Bu kelime oyunu çok güzel bir oyun. Bu oyunu zevk ile oynuyorum ve siz de bana destek olmanız için canlı yayın açtım. Tabii bana biraz destek olun. Herkese oluyorsunuz, bir bana olmuyorsunuz. Çok zor bir bölüm var. Onu asla asla ama asla yapamazsınız. Yani yardım edemezsiniz. Edersiniz ama bulamazsınız. İşte burada V ile başlıyor. Gerisi bu kadar. Diğeri de var, T ile bitiyor. Kuva. Ne ile başlıyor acaba ilk başı? Çok zor. Mesela canlı yayını like atsın. Ben de sizle güzel oyunlar oynayalım. Like atın. Abone olun. Ben de size olurum. Emin olun. Canlı yayın bittikten sonra olurum. Tamam. Kavat. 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 Haydi arkadaşlar, like atıp abone olun. Pervin. Like at, abone ol. Yaptığım videoya bakın. En son çektiğim videoya bakın. Ne yazıyor? En son çektiğim video. Like atın, abone olun. Biraz sesini kıs. Like, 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 like. Hadi bil bunu ya Pervin Babayev. Vakat. Vaka. Vakat. Vakat. Brrr, arkadaşlar like atıp abone olun. Gelenler yoruma yazsın ben geldim diye. Yazsın, selam yazsın, selam verin biraz. İnsaflı olun ya. Adam gibi olun ya. İşte şimdi bunu demeye çalışıyorum. İşte abone olun. Bulmaya çalışın, size yorumlara yazın. Ben de bulmaya çalışayım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, Brawl Stars oynamamı istiyorsanız like atın. Brawl Stars oynamamı istiyorsanız like atın. Like. Like. Arkadaşlar, Brawl Stars değil. Arkadaşlar, Brawl Stars istiyorsanız like atın, abone olun. Haydi. Haydi bilin, bilin. Bil. Bilin arkadaşlar, bilin. Niye çıkıyorsunuz? Niye çıkıyorsunuz? Çıkmayın. Çıkmayın canlı yayından. Çıkmayın. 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 Asla asla asla. Aşirhan hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Nasılsın? Like atıp abone olun. Çok sevinirim. Eğer şey istiyorsanız tabii. Gelin canlı yayına. Videolarıma, en son videoma bakar mısınız arkadaşlar? Bak, kimler benim şeyimi istiyor? Mesela ne oynamamı, ne? Herkes söylesin, ne oynamamı istiyorsunuz? Pervin Baba'ya hoş geldin. Brawl Stars istiyorsanız evet yazın. Like atın, like. Like çok önemli, like. Like'ı fullleyin böyle böyle böyle. Fullleyin fullleyin like. Like çok önemli, like. Tabii siz yapsanız ben siz yorumlara yazar mısınız? Mesela nasıl? Mesela yoruma siz yazın işte. Hangi kelime bulana kanalına abone oluyorum. Kanalına abone oluyorum. Bulana tabii. Bu bulana özeldir. Bulan kişiye özel. Bulan kişiye özel bu. Hoş geldin Pervin. Bir gidip bir geliyorsun. Tabii. Hadi arkadaşlar, like atın. Like like.
Like atın. Şimdi ben burada yapacağım. Şimdi siz like atın. Ben bakacağım. Burada neler oluyor, neler olmuyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bak V ile başlıyor. Vata. Vuta. Kuta. Arkadaşlar ne olabilir artık bilin, Allah'ınızı seviyorsanız ya. Yani çok zor. Tabii bunu kimse yapamıyor da. Ben zoruncu bölümlerdeyim. Bilen gelsin. Çok bilmiş olanlar gelsin. Yapsın burada yiyorsa. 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 Yiyorsa gelsinler yapsın. Kim yapıyorsa yapsınlar. Yiyorsa. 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 Like atmayı unutmayın. Nereye gidiyorsun Aşiran? Babam. Babam, babam telefon al dışarı kaç. Telefon al dışarı çık. Hira babam. Çık dışarı. Dışarı çık dışarı. Evet, ben bunu silmem gerek.
O ne ki?
Ya bu canlı yayın istemiyorum. Tamam.